Yine amcaoğulları, yine skandal. Gün geçmiyor ki Türkiye gederliğe gülmesin sayın seyirciler. Uçağın mucitleri olarak bilinen üç amcaoğlu Taner, Veysel ve Ramazan Kaya bu defa gelini değil damadı uçurdular.
Benim oğlumun bunlarla ne işi var Gülşen? Ha? O Veysel sinirlisiyle takıla takıla başına gelmedi kalmadı. Hala akıllanmadı mı bu?
Oğlum ne oluyor lan?
Bir de komik olay olmuş. Gülmemi de tutamıyorum.
Lan ne oluyor lan? Şşt! Oğlum yukarı yukarı. Lan oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Bak güldüm kalbim karardı ha. Gülüyorum kalbim kararıyor.
Oğlum lan o tarafa değil. O lan çek çek. Kim, lan ben kime diyorum? İndirin lan, indirin beni. İndir. Ah, oğlum lan. İndirin.
Tövbe estağfurullah.
Lan benim.
Oo, uçuş timi. Haberlere çıkmışız yine. Hiç haber vermiyoruz. Gücendim vallahi.
Ne diyor la bu kel?
Ne diyecek oğlum? Her zamanki gibi öfkene yenil de gel beni kaşı Veysel'im diyor. Gel la buraya.
Ne diyor Rıfat? Ne oldu yine?
Ne oldu oğlum?
Kime diyorum? Oğlum çeksenize. Allah Allah. Lan yukarı yukarı. İndirin lan, indirin beni. İndir. Ah, oğlum lan. İndirin.
Hadi buyur.
Ulan Hakan.
Görüyorsunuz, kurbanlık koyun gibi damadı bacağından astılar. Biz de bu olaya sebebiyet veren amcaoğullarının peşine düştük. İşlerinden birine ulaşabildik.
Bakmayın öyle amcaoğlu. Merak etmeyin. Gerekli açıklamaları yaptım ben.
Ramazan Bey, gelini uçurma vakasından sonra şimdi de damadı bacağından astınız. Yine nazara mı geldiniz?
Bak hele Hakan. Bu söylediklerimi yayınlamazsan bak bir dahaki sefer seni uçururum ona göre. Tamam mı? Ey ahali! Ey vatandaş! Ey kuru kalabalık! Bak! Allah rızası için şunu bir anlayın ya. Sorun bizde değil. Sorun sizin olur olmadık isteklerinizde. Biri geliyor, melek gibi uçur beni Ramazan. Biri geliyor, bir kartal gibi indir beni Ramazan. Arkadaş, ya siz dümdüz düğün salonuna giremiyorsunuz mu ya? Dümdüz girin işte ya. Allah Allah, ne atraksiyon, ne bu adrenalin, ne gerek var? Yapmayın. Bak, bana bak. Biz mucit adamlarık.
Biz düğün mü yapalım, icat mı yapalım, biz ne yapalım ya? Gözünüzü seveyim, yapmayın böyle. Buradan evlenmeyi düşünen vatandaşlara sesleniyorum. Ya şu Naciyeler, Cevriyeler bir çatlamayı versin arkadaş. Ya şu Naciyeler, Cevriyeleri bir salın. Ya bizi bir salın. Salın! Ana, amcam geliyor, ben sıvışıyorum. Nasıl amcaoğlu? Güzel konuşmuş mu ama değil mi?
Aynen aynen. Uçur beni Ramazan. Kaçır beni Ramazan.
Ben uçuracağım şimdi seni.
Bırak! Manyak, manyak olma! Oğlum ya amcaoğlu bırak manyak.
Ulan dur oğlum, manyak mı manyak oğlum bir bırakın.
Ya Manyak mı? Sensin manyak, manyak. Sen ilkokuldayken de böyleydin. Okulun en çalışkanı ya, okulun en gür saçlısı ya, okulun en uzunu ya. Takma mucit.
Hayır sen bana mı diyorsun onları? Bir dakika sen bana mı diyorsun?
Gel amca.
Sen bana mı diyorsun?
Gel.
Sen bana mı diyorsun?
Ya bir gel, gel Allah aşkına ya gel. Gir lan içeri. İçeri gir. Bakıyor. Bir de ya. Ya amcaoğlu. Ya siz bu kellerin Rıfat'ı niye kafanıza takıyorsunuz ya? İşinize gücünüze bakın. Boş verin ya bunu.
He, işimize bakalım. Sen niye önüne çıkan her mikrofona röportaj veriyorsun oğlum ya? Sen köşe yazarı mısın? Bilirkişi misin sen?
Hakikaten Ramço, he?
Ne yapsaydım amcaoğlu? Hı? Kamuoyunu aydınlatmasa mıydım? Yazılı ve görsel basının uydurmalarına ben sessiz mi kalsaydım? Ben bugün memleketin kanayan bir yarasına parmak bastım amcaoğlu, o kadar.
Ben senin de kamuoyunu aydınlatmalarının da kanayan yaranın...